Kızlar merhaba, başlıyorum. Ee, tabii tekrar geçen bir video çekmiştim. Prenses Mariposa. Pardon, iyice yanlış tarafa bakıyorum. Prenses Mariposa ve Selena ve Starling'le devam edecek. Şimdi ilk önce kalmışımızdan devam edelim. Son bir kısmı çekeceğiz. Ee, <laughs> bunu bana nasıl yaparsınız? Ben sizin benim en arkadaşım olduğunuzu sanıyorum. Maalesef değil. Karşında bir prensesle konuşuyorsun Barbie Starly. Ee, bunu bana böyle yapamazsın. Siz beni arkadaşlıktan çıkardınız majesteleri. Benim yerime başkasını istiyorsanız alabilirsiniz. Zaten sizin kadar pis, cim, cimri ve satıcı bir arkadaşım olmasını istemiyorum. <laughs> Hey bekle, geri gel, nereye? Prenses. Hmm. Ne var? Ne istiyorsun? Benim tahtımda ne yapıyorsun? Aa, burası sizin tahtınız değil, affedersiniz. Ee, Barbie nerede? Ben de bilmiyorum. Ama <laughs> ay tanrım. Gitti mi? Nereye gitti? Prensesi artık tahttan indirmenin zamanı geldi. Bakalım uyuyor mu? Prenses. Sadece burada.
<laughs> Artık çıkabilirim. Evet. Hey sen, hemen oradan kalkıyorsun. Artık prenses değilsin. Ne? Tabii ki de prensesim. Bak tacım nerede? Tabii ki de ben de ben yeni prensesim tatlım. Şimdi hemen sarayımdan çıkıyorsun. Hayır, prenses değilsin. Seni, seni mahvedeceğim. Prenses ayakkabılarını giyme sırası bende artık. Ah, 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 ah. Artık gerçek prenses benim. <laughs> Artık Starla'yı, Starla'yı hapishaneye attırabilirim. <laughs> Starlight! Ne var Barbie? Sen bana artık Barbie diyemezsin. Benim güçlerim var ve seni diz çökmeni emrediyorum. Ne? Nasıl olur? Bunu yapamazsın. Ben senin önünde asla diz çökmeyeceğim. Hayır, çökeceksin tatlım. Bak tacımı görmüyor musun? Şimdi zindana. Çabuk yürü. Mariposa Barbie'nin evine gitmiş. Ah, burası nasıl bir yer böyle, çok çirkin. Bayılacağım galiba.
<laughs>
Tabii ki tekrar ayağa kalkacağım. Aa, ay, yine. Bayılma işlemi ve devam edecek.